Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Erdoğan'ın siyasette küslük ve dargınlık olmaz diyerek kendisiyle görüşmeye olumlu bakması hakkında söz değil icraat bekliyoruz dedi. Esad, DSG ile ilişkileri ise aşiretçilik gibi değerlendirdi. İran'ın yarı resmi Mehr Ajansı'nın haberine göre Beşar Esad geçtiğimiz hafta Şam'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir grup Suriyeli gazeteci ve araştırmacı ile bir araya geldi. Ankara ile iletişimin yalnızca istihbarat düzeyinde olduğunu belirten Esad, önümüzdeki zamanlarda bu düzeyde temasların yükselebileceğini açıkladı. Türkiye Şam'ın taleplerini karşılamaya istekli olduğunu gösterdi diyen Esad, ancak Türkiye'den söz değil icraat beklediğini de sözlerine ekledi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın pozitif yaklaşımlarına atıfta bulunan Beşar Esad, gazetecilerin ve araştırmacıların bir ülkenin politikasındaki değişimi insanların değişen tavrına göre ölçmesinin yanlış olduğunu söyledi. Yine de Türkiye ile yaklaşımlarında bazı Arap ülkelerinden daha samimi olabileceğini ifade eden Esad, Türkiye'nin tutumunu ciddi mi yoksa sadece siyasi bir manevra mı olduğuna karar vermenin mümkün olmadığını anlattı. Beşar Esad, Rojava Özerk Yönetimini kastederek günlük sorunlar, bazı hizmet ve yaşam alanlarında yaşanan aksaklıklar konusunda Kürt güçleriyle temasları olduğunu ve bu sorunların parayla çözüldüğünü söyledi. Omurgasını Halk Savunma Birlikleri YPG'nin oluşturduğu Demokratik Suriye güçleriyle ilişkilerini aşiretçilik ilişkisi gibi yorumlayan Esad, Kürt güçlerle diyalog sürüyor ama gelişme yok yorumunu yaptı. Beşar Esad, Amerikalılarla iletişimimiz yok ve onları işgal ettikleri topraklardan çıkarmak adına artan halk direnişine güveniyoruz dedi. Esad ayrıca konuşmasının büyük bir kısmında Suriye'de yaşanan iç meselelerine, savaşın toplum ve ekonomi üzerindeki etkilerine değindi. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.